Merhaba sevgili dostlar, hoş geldiniz. Herkese iyi hafta sonları diliyorum. Yeni haftada da bol şans, bol kazançlar. Artık aylık ve yıllık kapanışı önümüzdeki hafta itibariyle takip edeceğiz. Gümüş tarafında muhteşem bir roket var. Dün kapanış itibariyle %10'un üzerinde rasyo destekli ons gümüş, tabi gramı da etkiledi. %10.40 seviyesinde pozitif bir kapanış yaptı. Rasyonun bozulduğunu zaten görüyorsunuz. Bir alt banttaki 62 bölgesi de dikine bir şekilde bozuldu. Şimdi 50'li bölgelere doğru gidiyoruz. Yani artık gümüş daha yükselir mi yükselmez mi sorusunun cevabını bugün tabii ki temelde de arayacağız ama teknik halen daha ben yükseleceğim diyor. Hem ons hem gram gümüşün altından çok ciddi şekilde ayrışarak yükseleceğini bize söylüyor. Tabii tavsiye niteliği olmadan eğitim amaçlı bunu belirteyim. 55 doların üzerinde gümüş pozisyonumuzu da takip ediyoruz. Ancak ben stop seviyesini belirledim, bilginiz olsun. Yarın 28 Aralık Pazar günü iki özel videomuz gelecek. Çok kritik bir öneme sahip bu videolar. Neden? Altın ve gümüş tarafındaki inanılmaz derecede rallinin, özellikle gümüş önderliğindeki bu rallinin buradan çıkacak olan paranın bu tarafı şahlandıracağını düşünüyoruz. Ocak vadeli kontratları zaten her şeyin netleşmesine sebebiyet verecektir. Kripto para rallisinde bu tarih çok önemli olacak ve sizlerle birlikte değerlendireceğiz. Belli başlı coinler önderliğinde zaten bu ansızın başlayacak olan bir hareket olacak. Borsa tarafında da 234 nolu videomuzda yılın ilk yarısı tek sefer 4 hisse senedi ile %150 kazanç fırsatı sunabilecek olan hisseleri değerlendireceğiz. Bilginiz olsun. Kanalımızın katıl butonunda hisse ve kripto özel bölüm var. Buralardan hangisini isterseniz onu takip edebilirsiniz. Üst seçeneklerde, alt seçeneklerde izleyebiliyorsunuz. Ay başını beklemenize gerek yok. 27 Aralık'ta gelen, 28 Aralık'ta gelen bir sonraki ayın 27'si 28'inde çıkacaktır. Ve şimdi gümüşe dönelim. Şimdi gümüş tarafında arkadaşlar baktığımızda nerelere kadar gidebiliriz? Rasyo belli. Rasyo daha aşağı inecek. Ve en önemlisi gümüşe bir yönelim varsa, altından ziyade gümüşe bir yönelim varsa, bu geçmişte de bunu takip ettik. 1970'lerde, 1980, 2010 senesinde, 2001 senesinde bunları hep takip ettik. Dünya düzeninde bir değişiklik oluyor ve bu dönemde de önümüzdeki süreçte bunu biz takip edeceğiz. Vaziyet bunu gösteriyor ve önden de bir fiyatlanma var. Ancak gümüşün düzeltmesi tabii ki bu rasyonun da böyle sonsuza dek düşeceğini hesap etmeyeceğiz. Altın lehine döndüğünde bu düzeltme çok ağır boyutlara ulaşır. Yani altındaki güvenli liman talebi gibi burada güvenli liman talebi çalışmaz o döngüye geldiğimizde. Bunların hepsini hesap edelim. Şimdi ana resme biz baktığımızda Büyük Amerika planının işlediğini görüyoruz. Öncesinde Rusya ve Ukrayna'yı savaşa sokarak bu iki tarafı arkadaşlar yıpratmayı başardı. Şimdi sırada Çin var. Çin'i de Japonya ve Tayvan özelinde bir savaşa sokarak burada bir yıpratma arayışına girdiğini zaten görebiliyoruz. Bu da sürpriz değil. Bunların haricinde altın ve gümüş fiyatları kısa vadede de manipüle edildi. Bu nasıl edildi? Yine Rusya ve Ukrayna özelinde sanki bu kriz çözülecekmiş gibi bir hava estirildi ve çözüm yoluna da gidilmeyince, kesin bir sonuçla gelmeyince fiyat tabii belirsizliği de fiyatlamak istedi. Ancak JP Morgan'ın önderliğinde, Londra'daki para babalarının önderliğinde rasyo gümüş lehine çalışmaya başladı ve gümüş fiyatları da uçmaya devam ediyor şu anda. Tabii en kritik mevzu temelde ve teknikte Ocak ayı olacak. Ocak ayındaki vadeli kontratları çok ciddi derecede takip edeceğiz. Önemli direnç bölgelerine geldik. Teknik düzeltmelerin boyutu 25-30 dolar şeklinde ons gümüşte karşımıza çıkacağını ben düşünüyorum. Sizler de yine izleyip takip edeceksiniz, göreceksiniz. Anormal bir fiyatlama var. Sağ tarafta zaten görüyorsunuz. Ons altın 4532 dolar seviyesinde. Şöyle ons gümüşün fiyatına baktığımızda da ben kısa vadede tabii ki söylemiştim bunu. 55 doların üzerinde pozisyona girerim. 87-90 dolar seviyelerini 1.618'lik dilim olarak takip ederim. Ancak buranın üzerine bir iğne sallarız demiştim. 100-110 dolar seviyelerine kadar ilk kulp fiyatlamasını buralarda bir an önce takip ederiz diye de belirtmiştim. Tabii logaritmikte baktığımızda bizim tepede 200 doların üzerinde bir gümüş hedefi var uzun vadede. Yalnız biz tabii 100 dolar seviyelerinde, 110 dolar seviyelerinde teknik bir düzeltme aldığımızda 1 yıl, 1,5 yıl, 2 yıl gibi teknik düzeltmelerde elbette görebiliriz. Bunlar geçmiş döngülerde de mümkün. Karşımızda da zaten duruyor. Şöyle logaritmikte de incelediğimizde daha net bir şekilde görürsünüz. Bakın en son şöyle 72 yılından 1972'den başlayan 1.30 dolar seviyesinden hareket 2 yılda 6.5 doları görüyor. Tarih ne zaman? 74 Ocak. Sonrasında ta şuraya kadar, yani 78 Nisan'a kadar bu bant aşılmıyor. Hatta 78-79 Ocak'a kadar aşılmıyor. Yani müthiş bir zamanlama. 5 yıl boyunca teknik düzeltme. Sonra buradan düzeltiyor. Yukarı doğru bir fırlama. 50 doları zorluyor 1980'de. Sonraki tepe aşılana kadar biz bugünlere geliyoruz bakın. Tabii onun öncesinde de teknik düzeltmeler, yukarı doğru hareketler vesaire derken ana bir döngüyü tekrardan başlatıyoruz. Peki daha gider miyiz? Evet, teknik yani indikatörler ve yardımcı araçlarımız bize Fibo direncinin 89 ve 100-110 dolar aralığı olduğunu söylüyor.
Gider mi? Evet, momentum bunu destekliyor şu anda. Gitme eğilimi çok yüksek. Ancak 3 aylık bazda bu grafik gördüğünüz gibi RSI 87-88 bölgesinde, bakın 3 aylıkta. 6 aylığa geldiğimde bu rakam 86,5 seviyelerinde. Bakın bunları unutmayın. Her bir mum 6 ayda şu anda. Bir aya geldiğimde her bir mum bir ayda momentum 91 seviyesinde RSI'de. Geçmiş döngülere takip ettiğimde 100-101'lere kadar bu ulaşmış. Yani ons gümüşün 100-110 dolara ulaşması sürpriz değil. Kısa vadede zaten muhteşem bir getiri. 1-1,5 ay gibi sürede dolar bazında paranızı ikiye katlamış oluyorsunuz. 50-55 doların üzerinde giriş yapanlar için. Yani benim gibi teknik kopmayı değerlendirenler için müthiş bir para. Şimdi burada siz kar realizesi yapmayıp kısa vadede belli bir oranda, yani en az %50 bence ne zaman yapacaksınız ya da bu hırsı uzun vadeye taşıyabilecek misiniz? Yani bu belirsizlik, elbette bir belirsizlik var görmüş olduğunuz gibi. Tabii kuşkusuz rasyoyu da takip etmeniz gerekiyor. Rasyo altın lehine döndüğünde gümüşteki kar realizesi çok devasal boyutlara ulaşır. Bunlara dikkat edin. Şimdi tabii gümüşe olan talep, gümüşün arzı vesaire, işte yapay zeka serverlarında kullanılıyor olması, elektrikli araç bataryalarında kullanılıyor olması, güneş panellerinde, elektrik trafolarında vesaire vesaire bir dünya teknolojik alanda, sanayide, orada burada gümüş kullanılıyor. Şimdi tabii olay şöyle lanse ediliyor. Gümüşe olan çok ciddi derecede bir talep var ve bu talebi şu anda piyasa karşılayamıyor. Evet. Yani bu çok doğru bir cümle. Bu talep nasıl karşılanacak? Şimdi arkadaşlar böyle bir talep var mı yok mu? Bir de işin bu boyutuna bakacağız. Çin gümüşten ziyade toryum santrallerini devreye almaya başladı. Bir araç bataryası için bu 2015'te de ABD tarafında test edildi ve sisteme de dahil edilmek üzere çalışmalar devam ediyor. 8 gram toryumla, bakın 8 gram toryumla 100 yılın üzerinde kesintisiz bir enerji sağlayacak bir sisteme ulaşıldı. Ve nükleer enerjide çok temiz bir yakıt toryum. Çin bunun üzerinde santralleri devreye almaya başladı. Bence gümüş şu anda manipüle ediliyor. Bu kadar talep olacağını ben düşünmüyorum. Önümüzdeki 10, 15, 20 yılın teknolojisi toryum üzerinde ben gerçekleşecek diye düşünüyorum. Petrole, doğalgaza, elektriğe olan talebi tamamen sıfırlayabilecek şekilde ve bu dünyadaki rezervlerin %70'inin de Türkiye'de olduğu biliniyor. Ve bunu tabii daha öncesinde de Kıymetli hocamız bildiğiniz gibi bir uçak kazasında vefat etmişti. 2027 yılında Isparta'da düşürülen bir uçak diye düşünüyoruz. Yanlış da bilgi vermeyelim. Profesör doktor, yani fizik profesörü Engin Arık hocamız 5 bilim insanıyla vefat etmiş durumda o uçakta. Toplamda 57 kişi de zaten hayatını kaybetmişti. Toryumlu olan çalışmaları yakinen takip ediliyordu. Şimdi tabii eşi takip ediyor durumu. Ne durumda, projenin detayı ne durumda bilemiyoruz. O kaza sırasında da bilgisayarının kaybolduğunu da yine medyadan takip ettik bu şekilde ama öncesinde tabii umarım devletimizin eline, yetkili kurumlarımızın eline bu bilgiler geçmiştir. Yani geleceğin teknoloji gümüş değil arkadaşlar. Yani benim gördüğüm kadarıyla, dünyanın gördüğü kadarıyla burası şu anda manipüle ediliyor. Her dönemde olduğu gibi. O yüzden şu anda da biz bu manipülasyonu takip edeceğiz. Finansal piyasalarda da ne koparabilirsek onun derdinde olacağız. Gram tarafına baktığımızda da şöyle logaritmaya de yine baktığımızda biz 90 liranın üzerinde bir gümüş gördükten sonra hareket kopar, bir üst banda gider demiştik. Öyle de oldu. Şu anda 1 gram gümüşü bizim eğer ons gümüşün de 200 dolar seviyelerine geldiğini varsayarsak 300 dolar olarak görmemiz sürpriz değil. O yüzden şu anda gümüş evet bir miktar daha gidecek ama tehlikenin boyutunu hesap etmeniz gerekiyor. İşte ons tarafında özellikle burası takip edilecek. Biz şu anda evet kopuyoruz, 80 dolar seviyelerine geldik. Ya 100-110 doları kesin göreceğiz mi? Burada bir kesinlik yok. Ocak'taki vadeli kontratlar tamam derse teknik bir kar realizesi gelecek. Yani bunun düzeltmesi olmak zorunda. Ama şu an için momentum halen destekleniyor. Satışa yönelik bir en ufak bir dönüş hareketi yok ama aşırı alım bölgesinin zirvesinde fiyatladığımızı bir günlük, bir haftalık, bir aylık, 3 aylık, 6 aylık ve 9 aylık, 1 yıllık mum grafiklerine baktığımızda hep zirvedeyiz. O yüzden zirvede ne yapacağız? Dikkatli olacağız. Yoksulun altını yoksulu daha da yoksul yapabilir. Aklımızı başımıza alalım. Daha önceki seviyelerden, tabii ki alt seviyelerden pozisyonlanan arkadaşlarımız elbette şu an daha avantajlı olduğunu görebiliyoruz. Kabaca 70 dolar seviyesini stoplu bir şekilde takip etmek, yani en kısa vade trend desteğini bu şekilde takip etmek çok daha doğru, çok daha hayırlı olur diye düşünüyorum arkadaşlar. Şu anda da ons altına biz baktığımızda daha önceki çalışmalarımızı yine şuradan takip etmiştik. 3 aylık grafiklere de geldiğimizde kabaca bu kanalı takip ediyorduk. Evet, kanalın üstüne geldik, bir üst banta geldik ama dikkat edeceğiz buralarda. Çünkü artık buralar biraz tehlikeli bölgeler. Kalıcılık gösterdiğimiz sürece, teknik düzeltmede 4400 doların ilk etapta altına inmediğimiz sürece bir problem yok. Rasyonun zaten destek alırsa 5200-5300 dolar seviyelerine doğru ons altını biz takip ederiz. Yani şu ara en mantıklı durum ne dersek Pozisyonda olanlar, gümüş ve altında olanlar pozisyonunu iyi takip edecek. Yeni girecek olanlar ise kısa vadede suların bir durulmasını beklemesi çok daha mantıklı olacaktır. Benim gördüğüm bu. Yani bu seviyelerden bu kadar mallanmak, bu kadar pahalıya bir emtia sahip olmak biraz risk içeriyor. Bakın ons altının aylıkta RSI 98,5 seviyelerinde olduğunu görüyoruz. Bu inanılmaz bir momentum. Şöyle haftalığa geldiğimizde de evet burada da halen bir dinlenme alanı oluşmuştu. Şu anda yukarı doğru tekrardan 84'lerden 90'lara doğru zorlayabiliriz. Genel trend devam ediyor. Bunda bir sorun yok. Ama söylediğim gibi yani en mantık çerçevesinde 300 dolar 400 dolar seviyelerinde bir terse düşme durumunuz çok normal olacaktır. Çünkü bu kadar momentumun sonrasında size öyle 10-20 dolarda stop seviyesi oluşturmazlar. Yani korkulan durum bu. Siz de buna dikkat edin. Ve şimdi tabii temel tarafında diğer bir noktada baktığımızda merkez bankaları yılın ikinci yarısından sonra, yani 2026'nın ikinci yarısından sonra tekrardan para basımına geçecek. Yani merkez bankalarının para basması demek vatandaşların da, yani tüm dünyadaki vatandaşların da, dünya vatandaşlarının da altına ve gümüşe yönelmesi anlamına geliyor. Şu anda tabii bunun bir önden fiyatlaması, önden bir manipülasyonu, önden bir belirsizliğin fiyatlaması olduğunu görmek cahillik değil. Yani çocuk olmaya da gerek yok bunu anlamamak için. Zaten görüyoruz. Takip edeceğiz ve tabii gümüşün bu denli popüler olması, işte gümüş talebinin bu şekilde olması, karşılanıp karşılanmayacağının sorunu. Bu kadar talep var mı birincisi? Evet, bunu medyada görüyoruz, duyuyoruz ama dünya ekonomisi bu kadar bu canlı değil. Bu birincisi. İkincisi, bugün gümüş madenlerinin çıkarılıp azaltılacak olma planı. Bugün bir gümüş madeninin oluşturulabilmesi, sisteme çalışır hale getirilebilmesi en asgari, en profesyonel şekilde 4,5-5 yılı buluyor. Yani bugün 2026'da olduğumuzu varsayarsak bugün bir gümüş madeni devreye alınacak olsa 2030-2031'den önce o gümüş madeni devreye alınmayacak. O yüzden mantıklı işlere yönelmek gerekiyor. Manipülasyondan uzak kalıp aklımızı başımıza almamıza fayda var. Elbette pozisyonda olanlar pozisyonunu koruyacaktır ama yeni gelecek olanlar, tecrübesiz olanlar biraz vadeyi uzatmak zorunda diye görüyorum. Ocak ayına çok ama çok dikkat edilmeli. Vadeli kontratlar sarsıcı şekilde kar realizelerini beraberinde getirebilir. Ocak sonu, Şubat başı gibi de bu çalışabilir. Buna bakacağız. Ama bir görelim kontratları ve buradan hareket etmek de en doğrusu olacaktır. Bugünlük bu kadar. Yarın özel videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.